Eğim açısı elli üç derece olan koninin K düzeyinde bulunan M kütleli bir cismin düşmeden düzgün çembersel hareket yapabilmesi için gereken çizgisel hızın büyüklüğü yirmi metre bölü saniyedir. Zemin sürtünmesiz olduğuna göre cisim yerden kaç metre yükseklikte bu hareketi gerçekleştirmektedir? Cisim üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Öncelikle cismin ağırlığı yerin merkezine dik. Bir de yüzeyin cisme göstermiş olduğu bir tepki kuvveti var. Bunları gösterdik. Şimdi açıları taşımaya çalışacağız. Dolayısıyla burada bir e, üçgen oluşturuyorum. Cismin ağırlığı yerin merkezine dik. Dolayısıyla burası doksan derece. doksan, elli üç. Bakınız şurası dik. Burası doksan derece. Çünkü burada etki tepki. Kütle yüzeye bir etki uyguluyor. Yüzeyde cisme bir tepki kuvveti uygulayacak. Tepki kuvvetimiz de N. Yüzeye dik olduğu için arkadaşlar doksan derece. Şimdi burası doksan, elli üç, şurası otuz yedi derece olur. Şimdi buradan iki kuvvetin bileşkesini bulacağız. Bunu farklı şekillerde bulabiliriz. Bir tanesi paralel kenar. Bakın ağırlığa paralel, bir de N tepki kuvvetine paralel gösterdiğimiz zaman paralel kenar yöntemiyle bu iki kuvvetin bileşkesi bu olacak. Ve bu kuvvetin ismi de arkadaşlar merkezcil kuvvettir. Şimdi bunu kuvvet üçgeniyle de gösterebilirim. Bakın bu N tepki kuvveti. Bir de şu şekilde cismin ağırlığı vardı. İki kuvvetin bileşkesi bize merkezcil kuvveti veriyor. Bakınız bu N tepki kuvveti, bu ağırlık, bu da merkezcil kuvvet. Değerli arkadaşlar, merkezcil kuvvet bu iki kuvvetin bileşkesidir. Bu açı doksan derece. Şimdi bakın biz buraya otuz yedi bulmuştuk. Yöndeşlikten şurası otuz yedi olur. Yani F merkezcil ile N arasındaki açı otuz yedi derece. Dolayısıyla burası elli üç derece olur. Şimdi buradan bize hız büyüklüğü verilmişti. Bizden istenen şey bakınız M kütleli cismin yerden yüksekliği, yani şuradaki seviye isteniyor. Peki önce şunu yapalım. Diyelim ki tanjant elli üç eşittir F merkezcil bölü cismin ağırlığı. M V kare bölü R bölü M G. Birincisini aynı yazıp ikincisini ters çevireceğiz. Şurada M'ler gider. Geriye kalan, kalanları yazalım. Tanjant elli üç dört bölü üçtür. Burada da V kare bölü R çarpı G kalır. Yerine yazmaya devam edelim. dört bölü üç. Hızımız yirmi idi. yirminin karesi dört yüz yapar. Yarıçapı bilmiyoruz. G de on. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şuradan sıfırlar gider. kırk ile dört sadeleşirse on kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak R eşittir otuz metre bulunur. Bizden arkadaşlar R istenmiyor. R'yi gösterelim. Bakınız R dönme yarıçapı, yani burası. Halbuki bizden yerden yükseklik isteniyor. Şu mesafe. O zaman burada bir üçgen oluştu. Dikkat edelim. Burası doksan. Şurası elli üç ise burası otuz yedi derece. Dolayısıyla şuraya elli üç derece. Şimdi yarıçapı az önce bulduk. Yarıçap uzunluğu burası arkadaşlar. otuz şeklinde bulmuştuk. otuz metre. Şurası elli üç derecenin gördüğü kırk metre olur. Bizden istenen de bu mesafe olduğu için H yüksekliği kırk metredir deriz.